Dayım ne istiyorsun ya? Dilenci misin nesin ya? Ne var abim, bir çık şuradan ya. Bir bırak da. Hocam bizim ev kirlenmiş bu arada ya. Ama kaptan sen gitmeyeceğim mi ya buradan? Ne var ha? Evet kanka, evim çok güzel evet. Evet kankam, biraz yoğun dolayı, evet, kıskanma. Ha, ne istiyorsun? Kimsin abi sen harbiden ya? Rüzgar mı getirdi? Ne diyorsun oğlum? <laughs> Oğlum git lan buradan. Ma Döverim lan seni. Yavşak. Oğlum hayırdır lan sen? Tipe bak ya. Tipe bak. Oğlum mal mısın sen? Nereye bakıyorsun ya? Allah Allah.